Merhaba arkadaşlar. Honda Kinetic scooter'umuz son zamanlarda sabahları motor soğukken zor çalışmaya başladı. Uzun marş basma sonucu aküyü bitirmeye, daha sonrasında ayak marşıyla da uzun uğraşlar sonucu çalışmaya başladı. Daha sonrasında motor ısındığında ise gayet kolay çalışıyordu motorumuz. Şu an marşa basıyoruz. Gördüğünüz gibi motorumuz çalışmıyor. Dediğim gibi motor ısındıktan sonra normal bir şekilde çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Siz de bu tarz sorunla karşılaşıyorsanız karbüratörünüzün temizlik vakti gelmiştir. Karbüratörümüz de Honda Kinetic'lerde granaj altında çok zor yerde arkadaşlar. Çekim yaparken bile biz bayağı bir zorlandık. Görmüş olduğunuz Honda yazısının altında karbüratör ayar yuvası var. Ayak marşının olduğu yerin üst tarafında da hemen karbüratörün en alt kısmı geliyor arkadaşlar. Burası karbüratörün alt tarafında bulunan tahliye musluğu ve tahliye vanasını görüyorsunuz şu anda. Biz bu vanayı açacağız. Sola doğru çevirince açılır. Sağa doğru çevirince kısılır arkadaşlar. Vana kapatılır. Biz sola doğru çevireceğiz. Vanamızı açacağız. İçinden tahliye musluğundan hafif hafif yakıt akarken beraber vana açık kalsın arkadaşlar. Motorun kontağını açın. Marşa basıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Marşa bastığımızda o karbüratörün tahliye kanalından marşın da etkisiyle bütün karbüratör içindeki pislikler atılmış oluyor. Gördüğünüz gibi şu anda yoğun bir benzin akıntısı oldu. Hala vanamız açık. Benzinimiz akıyor. Şimdi vanamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Birkaç marş basmak yeterli arkadaşlar burada. Bakalım marş alacak mı? Akümüz bitmişti zaten yine. O yüzden marşımızı almıyor. Ayak marşıyla deneyeceğiz. Karbüratörün içindeki yakıt bittiği için arkadaşlar ilk etapta biraz zorlanacak çalışmak için. Şu an çalıştırmak için ayak marşımıza basıyoruz. Gördüğünüz gibi motorumuz çalıştı. İçindeki pisliği de attığını düşünüyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Motor çalışacak, kendini bulacak. Dediğim gibi işlemi yapacağımız yer burası arkadaşlar. Tahliye vanasını sola doğru çevirip açıyoruz. Açık haldeyken birkaç defa 2-3 marş basıyoruz. Marşınız yoksa, marş basmıyorsa, akü bitikse ayak marşıyla da bu işlemi yapabilirsiniz.
Şimdi yine bir kapatalım. Tekrar deneyelim. Akümüz basmıyor yine arkadaşlar. Az önce bitirdi zaten akümüzü. Ayak marşıyla basacağız. Gördüğünüz gibi tek basmaya ayak marşıyla motorumuz çalıştı. Biz öncesinde 7-8 defa el marşıyla akü bitene kadar zorluyorduk. 5-10 defa ayak marşıyla basıp zorluyorduk, çalışmıyordu. Şimdi temizliğini yaptıktan sonra motorumuz rahat çalışmaya başladı arkadaşlar. Sizin de motosikletiniz bu şekilde sabahları geç çalışıyorsa, motor hafif ısındıktan sonra rahat çalışmaya başlıyorsa kesinlikle sorun bu arkadaşlar. Karbüratörün alt tarafında biriken pisliği temizlediğiniz zaman, bu işlemi uyguladığınız zaman motorunuz gayet rahat çalışacaktır.